Evet Halit Bey, haklısınız. Doğru söylüyorsunuz ama ne yapayım, bir aksilik çıktı işte. Tamam. Halit Bey, babam iyi mi peki? Tamam Halit Bey, ben sizi yarın arayacağım, bilgilendireceğim. İyi günler.
Derya babana bir şey mi oldu? Kandemir'e bir şey mi oldu? Söylesene bana.
Ay yok bir şey Maşuka, dur.
Kesin bir şey oldu. Dur ben sana şimdi böyle yatağına bir uzanayım. Sana güzel enerjiler yollayayım. Böyle Kandemir avucumun içindesin böyle, tamam mı? Duyuyor musun beni? <laughs> Yok sen şekersin. <laughs> Yok sen. Neyse ben şimdi sana böyle güzel enerjiler yolluyorum, tamam mı?
Vahit Bey, size harika bir sürprizimiz var. Doğan'ı beklerken bir taşla iki kuş vurduk. Ortağı da elimizde.
Güzel. Siz adamları dediğim mekana götürün, ben arayacağım sizi. İki misafirimize de gereken ilgiyi gösterin. Ama büyük kutlama ben gelince ona göre ha. Sakın acele etmeye kalkmayın.
Emredersiniz.
Tamam, ikisine de selam söyleyin.
Hayırdır baba? Neyi kutluyorsun yine?
Hani demiştim ya sana, iki ortakla da anlaştık.
Oo, süper. Hayırlı olsun. Hızlısın bu aralar. Alo?
Hah, alo Ada. Ne haber, ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyiyim ben de. Ya sana bir şey soracağım. Biz arkadaşlarla iddiaya girdik de sizin Şile'de bir ev var mıydı? Bunlar magazinde falan görmüşler. Gerçi magazinde tabii güven olmuyor yazdıklarına falan. Var mı öyle bir ev?
Yo, nereden çıktı ki bu? Bir de bunun üstüne iddiaya girdiniz, öyle mi?
Ya işte parti falan varmış evinde diye yazmışlar da ben söyledim zaten. Ada dedim parti olsa bana haber verir dedim. Sizin var mı böyle uzaklarda şehrin dışında falan bir eviniz?
Ada, hadi kızım toplantı başlıyor.
Aa, Ferdi, ben şimdi kapatmak zorundayım. Toplantıya gideceğim. Sonra konuşuruz, oldu mu?
Tamam.
Kim bu Ferdi? Geçen gün evde rastladım çocuk mu?
Evet, o.
Anladığım kadarıyla bugünlerde fazla vaktini alıyor bu Ferdi senin ha? Çağır bir akşam yemeğe de tanışalım bakalım.
Olur. Çok iyi bir çocuk.
Kızım nereden tanıyorsun sen bu herifi? Hemen çok iyi çocuk oluyor.
Hırsız baba. Aşağılık bir çeteye üye. Oldu mu?
Ya kızma hemen, çağır bir akşam da göreyim bakayım benim kızımı bana trip attıran olan kim?
Abi kız hiçbir şey demedi yani sonuçta. Belki de yok abi evleri. Belki de o eve götürmediler yani Kandemir abi.
Ya zaten bizim işimiz adanın lafına kaldıysa. Ya nereye götürmüş olabilirler bu Kandemir abiyi ya?
Tamam, bir sakin olalım. Tamam, Kandemir abi yok. Kendi başımıza plan yapacağız. Bu işi halledeceğiz, tamam. Yaren arıyor. Efendim Yaren.
Ne yaptınız oğlum? Bulabildiniz mi Doğan'ı?
Ya yoldayız, geliyoruz şimdi.
Yolunda mı lan her şey? Ha?
Yolunda yolunda, bir sıkıntı yok. Gelince konuşuruz, tamam. Hadi eve gidiyoruz, bir plan. Hadi hadi hadi. Geç, ben kullanacağım.
Hadi. Ya Bahadır hadi. Hadi abicim hadi. Pardon Bahadır, sinirlerim bozuk benim, biliyor musun beni?
Lan iri yarılar. Nereye götürüyorsunuz oğlum siz bizi?
Cehennemin dibine. <laughs> Ama merak etmeyin, orada da bulurlar sizi. Siz çok yanlış adamlara çattınız oğlum.
Yeter lan, kapayın çenenizi.
Anlaşıldı. Sizinle çok eğleneceğiz.
Lan sus!
Ya madem yol uzun, ben size genç kızlığımı anlatayım. Ha?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İki yaka, iki kıta.